İzle. S dedim, dikdörtgene bastım. Bir tane çizdim. Bitirdim. İzometrik görüntüyü aldım. Çektim. Bıraktım. İzle. Yüzeye geldim. Sketch dedim. Şimdi şuraya arkadaşlar izliyoruz. Bir tane altıgen çizelim. Feature diyelim. Bitirelim. Sonra bunu bir cut yapalım. Sonuna kadar diyelim. Tamam. İzle. Şimdi arkadaşlar bu altıgeni hem bu tarafa hem de bu tarafa çoğaltmak istiyorum. Biz bu çoğaltmaları normalde Sketch'te nerede yapmıştık? Burada, doğru mu? Aynısının bunların mümkün olduğu kadar kullanmayın. Aynısının katısı da var arkadaşlar. Çıktım. İzle. Cut Extrude'ü seçtim. Evet, seçtik. Cut Extrude'ü seçtikten sonra mutlaka komuta basın. Linear Pattern'e bastım. Bakın Direction bir diyor. Bu doğrultu dedim. Direction iki diyor. Bu doğrultu dedim. Sonra da başladım. Dedim ki aralarındaki mesafe bu olsun. Sayısı da bu olsun. Hemen aşağı indim. Bakın Direction ikide sayımı arttırdım. Yönüm yanlış. Çevirdim. Aradaki mesafeyi arttırdım. Tabii ki sayımızı ne yapalım? Kısalım. İzleyelim. Bir tane daha gideri var gibi. Tamam. Şimdi bakın güzel bir olay gösterelim. Okey dersek yapacak, doğru mu? Şurada arkadaşlar instance kısmında tıkladığınız zaman bakın instance'ı açtığım an hemen noktalar atıyor. Mesela örneğin ben bu gördüğümüz dört noktayı kullanmak istemiyorum. Okey dediğimde dört noktayı ne yaptı? Oluşturmuş oldu. Hemen şunu birazcık şuradan makul şartlarda yapalım. Şöyle olsun. Okey. Ne yapmış oldum? Parçamı oluşturmuş oldum. Bir daha yapıyorum. İzle. Hemen izleyelim. Extrude'ümüze basalım. Şunu sileyim. İzliyoruz. Tekrar edelim. Önce ağaçtan seçerim. Sonra komutuma basarım. Benden doğrultu istiyor. Direction bir. Al direction birim bu. İkinciyi göster diyor. İkincisi de bu dedim. Daha önce girilenleri hatırlıyor gördüğünüz gibi. Okla yönümü değiştirdim. Instance'a gelip şurada açtıktan sonra örneğin sadece bu seferine bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu almak istemiyorum. Okey dediğimde direkt ne yapmış oldum? Çoğaltma işlemini yapmış oldum. Yapalım.